Evet, ünlü fenomen olmak için her malzememiz var.
Nasıl yani? Şimdi fasulyeyle, biberle, hıyarla mı ünlü olacağız biz?
Evet, fasulyeyle, hıyarla, biberle ünlü olacağız Orhan. Ben izledim. Hep yemek videoları çekiyor insanlar, çok da izleniyor.
Ha yani biz fasulye pişirirken ünlü olacağız. Onu mu diyorsun yani?
Aynen öyle, fasulye pişirerek ünlü olacağız. Ya diyorum ben sana, izledim yemek videoları en çok izlenen videolar. Orhan'ım Allah aşkına bana direnip durma. Hah kızım hadi başlayalım biz. Senin telefonla yapalım olur mu?
Olur olur Şengül ablacığım.
Hah. Onun kalitesi bundan daha yüksek. Bir bak bakayım. Saçın başın nasıl güzel çıkıyor mu?
Çok iyi. Sen bunun için yaratılmışsın ya. Çok iyi.
Hadi sen fasulyeleri ayıklamaya başla.
Ee, şimdi bu aşağıdan kalkıyorum. Hazır mısınız?
Hah.
Üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar, merhaba fanlarım. Ben Akbaba'dan Şengül Madır'ınız. Bugün sizlere taze fasulye pişirmenin sırlarını ve gizlerini öğreteceğiz. Yanında da cacık, yanında da pilav yapacağız. Bu kıvırcık da benim kocam, evimin direği biricik Orhan'ım. O taze fasulyeleri ayıklama konusunda şu anda bana yardımcı oluyor değil mi?
Yani yapacağız derken karım yapacak, ben seyredeceğim. Onu demek istiyor.
<laughs> Böyle de komiktir benim kıvırcık. <laughs> Evet, tabii ki soğanları öldürmeden evvel ince ince kesmemiz gerekiyor. Ama kesmeye geçmeden evvel esas gizli sırrı şimdi size vereceğim, işin püf noktası. Rimelim bozulur, makyajım dağılır, güzelliğim kaybolur diye sakın korkma.
Hiç korkmuyorum.
Gördünüz mü, hiç korkmuyor çünkü başına gelecekleri biliyor. Çünkü işin sırrı, işin püf noktasını Şengül Madır'ını sizlerle paylaşacak. Soğandan gözleri yaşarmasın diye yardımcınıza bunu takıyorsunuz.
Aa, dur kız. Hey Allah.
Takın Orhan'ım.
<laughs>
Evet, soğan gözlerinizi yaşartmasın diye. Aynen öyle Orhan'ım. Böylece hem gözleriniz yaşarmıyor hem de kendinizi Akdeniz'in sıcacık sularında yüzer gibi hissediyorsunuz değil mi Orhan?
Evet, aynı öyle hissediyorum şu an.
Haydi başlayalım Orhan'ım diyeceğim ama şimdi ben nefes almakta biraz zorlanıyorum Orhan. Acaba şu borudan da mı taksaydık ya?
Tabii tabii boruyu da takalım, paletleri de takalım. Madem ünlü olacağız, tam olsun ya.
<laughs> Doğru diyor vallahi. Paletlerimizi de takalım. O zaman soğanımızı keserek başlayalım. Devamını sen getir. Hah.
Hey.
Ben de fasulyeleri ayıklayayım.
Orhan amca biraz gül.
Bakın gördüğünüz gibi rimelim zerrece akmıyor.
Ben öleceğim, nefes alamıyorum.
Beter ol.
Alamıyorum nefes.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.